Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah.
İnşallah.
Konya'daydık biliyorsunuz. Gece geldik. Bugün de bahçemizi sulayacağız. Gerçekten bahçemiz çok susamış. Şimdi Adnan Bey başladı sulamaya.
Adnan Bey.
Adnan Bey'in yanına beraber gidelim şimdi.
Masadakiler ne onu göster.
Bugün kameraman ben olacağım. Bu çukuru biz burada Adnan Bey mutfağın su gideri için burayı yaptı. Kolay gelsin. Şimdi Adnan Bey ne yapıyor? Bu susamış değil mi?
Bahçeye suluyor.
Bunu susamış, bunu açmış kökünü buraya sulayacak.
Abi susamış ya. Adam yani iyi kötü su içiyordu ama ne yapıyor?
Evet, bunlar daha orada bulaşık yıkadığımız için onlar daha çok sulanıyor.
Susamış.
Bu daha çok susamış, hatta sanki kötü olmuş bile. Suya alıştığı için su vermek gerekiyor. Şimdi Adnan Bey'e bakalım ne yapıyor. Şimdi burada Adnan Bey sulama yapıyor. Subhanallah. Şimdi bunlar ne güzel doyacaklar. Adnan Bey. Şimdi şuradan iyice sulandı mı bunlar, değil mi? Yalnız onu unutmasanız bir zahmet. Şu oradaki asma var ya, hortumu götür oraya.
Hangi aslan?
Şu oradaki asmayı. Hortumu götür, iyice doysun.
Orada hangi
Aslında ben böyle istemedim de böyle içerek.
İşte böyle ancak içeri gidiyor işte. Çok sıcak başıma vurdu sıcaktan ya.
Neyse bunlar şey yapsın, bunları düzelteceğiz. Efendim?
Çok sıcak başıma vurdu. Başım ağrıyor.
Evet, hava çok sıcak ama bunları sulamak zorundayız. Böyle bu şekilde şimdi. İnan ki hava çok sıcak, aşırı derece sıcak. Şimdi ben gölgeye gidiyorum artık. Şöyle etrafı sizlerle paylaşayım.
Ben gidip senin şeye gireyim ya.
Ondan sonra Adnan Bey diğer tarafa suyu çekecek.
Mantar mantar var burada.
Şuraya tutsaydın Adnan Bey burayı.
Ne?
Şuraya tutsaydın.
Yok, bununla yaparız ya.
Şu çiçek kurumuş. Şu kurumuş. Ama bu maşallah subhanallah. Maydanozlarımız burada. Şöyle sulayacağız bunları da. Şuraya soğan ekmiştim ama tabii ki çok iyi sulanmadığı için çok iyi olmamış. Oradaki çiçek çok tatlı. Subhanallah. Ben burada bugün ne toplayacağım? En tazesinden semizotu toplayacağım. En tazesinden. Çünkü salata yapacağım. Nanelerimiz maşallah, subhanallah. Bundan da sarma yapabiliriz Adnan Bey.
Sulamak lazım bunlar. Sus diyor ya. Hı?
He bugün tabii bu su, hemen su verelim. Bunlardan sarma yapabiliriz.
He.
Ben buradan yeni çıkmış. Ben buraya ne ekmiştim? Tere ekmiştim ama maalesef terelerimiz o arada biz Konya'ya gitmiştik. Onun için teremiz tek tük çıkmış çünkü sulanmadı diye. Ama ben tekrar ekeceğim inşallah. Bugün burayı sulayacağız Allah izin verirse. Bak bunlar çok tazeler, görüyor musun? Böyle olursa daha da güzel olur. Bak. Rabbimin işine bak. Ne güzel. Allah vermiş Rabbim. Subhanallah. Allah'ın nimetleri var.
Dikenleri de kessene onları.
Hangi Adnan Bey bunlar yok. Eldiven giyip çekeceksin suladıktan sonra. Bunlar kökünden çıksın diye. Bence.
Eline batmasın diye ben diyorum.
Yok, yok anlamayın. Bu ne acaba böyle beyaz beyaz?
Ya o şey sabun işte, macun baksana çamaşır makinesinden çıkan.
Ay yok istemiyorum.
Yok ama.
Hı.
Sabunun şeyi var.
Hı.
Aslında sabun suyunu çevirmek lazım şöyle aşağı doğru.
O iyi değil aslında. Adnan Bey. İyi değil o. Yeter değil mi bu kadar? Yeter.
Hı, yeter, çok şey etmeye gerek yok.
Bir de biraz şey toplayalım. Ay gel basma çam var. Bir tane takipçim demiş ki Lamiye Hanım sen ne zaman roka toplasan benim içim gidiyor demiş. Rokaya. Bugün bu ikindi zamanı inşallah. Şimdi bunu suyu buraya ver. Şöyle yakından gösterelim.
Biçmen lazım bunları.
İkindi zamanı inşallah hepsini biçeceğim. Bunu komşulara, ablama falan dağıtacağım, vereceğim. Yenisi çıksın. Ama birazcık bırakalım da biz kendimize.
Hmm.
Öbürü yetişene kadar yani demek istedim. Gerçi burası yetişiyor işte.
Kavunlar da açmış çiçek. Baksana ne güzel olmuş.
Subhanallah. Yeter bu kadar. Bir tane roka toplayayım. Şöyle yakından bir gösterelim mi Adnan Bey? Çünkü takipçim o kadar hoşuna gitmiş ki. Ha, bir tane yeter bize.
Hı hı, bir tane güzel.
Kokusu mis gibi. Şunlara bakalım mı? Yoksa ki bakmayalım mı?
Gel son şimdi. Hava sıcak ya.
Tamam.
Kıttelerimiz olmadan doyduk.
Aynen. <laughs> Allah ateş gibi. Boruda geliyor ya ateş gibi su. Ya bu nimetler elimizin altında. Neden faydalanmayalım?
Topla topla ye.
Ha?
Hemen evin etrafında diyor.
Hey maşallah, evet.
İstediğin gibi topla ye. İlaç da yok.
Aynen. İlaç yok, hiçbir şey yok. Tertemiz, pırıl pırıl.
En azından ne olduğu belli böyle.
Evet. Bunu inşallah fırsat bulayım. Şöyle bir kendime geleyim. Börek yapmayı düşünüyorum inşallah. Allah. Bu su ziyan olmuyor. Orada şeylere gidiyor.
Ama işte şey olunca, sabunlu su olunca iyi değil aslında.
Evet, şu an yok, şu an sabunlu değil ama.
Üstüne akıyor su.
Efendim?
O bütün kolunu sandı senin.
Öyle mi?
Hmm.
Ay vay vay, hiç görmedim ha.
Şar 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 akıyor.
Hiç fark etmedim.
Neyse hadi.
Bir de bir tane soğan alayım şurada. Geleyim. <laughs> Yine maceraya geldik. <laughs> Azıcık topladık. Bir sürü oldu değil mi? Bak maşallah subhanallah. Şurada yeter bunun içine yapsan değil mi?
Hmm. Yeter ya.
Şunu çıkartayım. Al sen tak. Çünkü ben güneşten geldim mi? Güneş yok şu an. Bunlar çok taze ya, o yüzden fazla şey yapmayacağım.
Bir takipçim demiş ki Lamia Hanım, burası şey, şu sap kısmı daha sağlıklı, yani daha faydalı diye. O zaman ben niye koparıyordum? Çok karttı ya, o yüzden kopartıyordum ama şimdi tabii ki kopartmadım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok tazeler ama. Gerçekten doğrarken bile taptazeler. Bir tane ufak soğan. Şimdi maydanoz doğrayacağım. Maydanoz da artık kartlaşıyor. Onun için onları biçip tazesi çıkması lazım. Biçtikçe o daha da çıkıyor. Aa, bunun üstüne daha şey doğrayacağız. Unutmuşum.
Neyi?
Tabii ki domates. Salatalık da doğrayabilirim. Doğramayın.
Bilmiyorum. İsmail istiyor mu böyle?
Olabilir. Bu semizotun bu yeni her şey kaç tane tarifi oluyor, tarifi var bunun.
Ya doğra bir tane, yarım tane o zaman. Ya da
Tarif.
ufak bir tane doğrayabilirsin şimdi.
Tamam. İsterseniz içine çökelek de koyabilirsiniz. Ama ben bu sefer çökelek koymayacağım.
Tabağa mı boşaltayım?
Bilmiyorum.
Yoksa kalsın mı içinde?
İçinde kalsın ya, daha yeriz. Böyle şeyler yeriz. Kaşıkla yeriz.
Tamam.
<clears throat>
Daha ne isteyebiliriz ki? Değil mi? Çok şükür Rabbime. Çok çok şükür Rabbime. İnanılmaz, inanılmaz bir nimet.
Nar ekşisi var mı?
Ben biraz nar ekşisi koyabilirim, evet.
Ondan da koy üstüne biraz.
Zaten şey ekşi de. Birazcık nar ekşisi de koyacağım. Ama şu an salatamız hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Bardaklarımızı yıkayacağız. Yıkanmış ama tekrar yıkayacağız. Şimdi buraya ben şey koyacağım. Şöyle yakından gösterebilirsin tuzlu yoğurdumuzu. Yakından inşallah bir sürü siparişim var. Takipçilerim tuzlu yoğurt istiyor. İnşallah en yakın zamanda tuzlu yoğurt yapmayı düşünüyorum inşallah. Şimdi başka siparişler de var ama yanında tuzlu yoğurt olduğu için gönderemiyorum. Ama en yakın zamanda inşallah tuzlu yoğurt yapmaya çalışacağım. Uğraşacağım inşallah. Yani tuzlu yoğurttan ilgileneceğim. Altına biber yiyeceğiz inşallah burada. Bizim bahçeden.
Maşallah kocaman olmuş ben görmeyeli.
Gerçekten biz bunları çok seviyoruz. <laughs> Subhanallah.
Bizim bahçede değil mi şimdi bu?
Evet, <laughs> inanmıyorsun değil mi?
Hı.
Senin gözünün önünde topladığım halde <laughs> inansın gelmiyor.
Şurası.
Takipçilerim demişler ki Lamia Hanım, bahçenin bir kenarına karton ya da bir şey koy yani, ya da fıçı ya da bilmiyorum herhangi bir şey. Mesela şöyle bir kova. Yani bundan büyük bir kovam var. Bütün kabuklar işte ne varsa karpuz şeyi kabukları işte bütün sebzelerin kabuklarını içine koyup tekrar üstüne toprak, tekrar işte içine tekrar işte koyun diyor demişler.
Bir çukur açsak bir çukur. 30 santim kadar.
Çukur bence olmaz çünkü niye?
İçine koysan daha iyi artık.
Zaten az ve bütün özü gider bence. Onun için takipçilerim öyle demişler. Yani
Gene gidecek öyle.
yok, bu kovanın içinde kalır.
İçinde mi kalacak buradan böyle?
Tabii ki. Ta ki bu çürüyene kadar için yok işte üstüne toprak atacaksın.
Sinek dolar, sinekler hep gelir buraya.
Uzak bir yerde bak, buraya yakın olmayacak. Ta bahçenin köşesine koyacağız. Götürüp onun içine boşaltacağız. Arada bir üstüne toprak koyacağız. Böyle serpeceğiz. Bunları hiç şey yapmayacağım. Bunlara kıyamıyorum çünkü. Şöyle keseyim. Kabuklarını da hiç soymayacağım. Gerçekten günah olur. Yani bunların kabuklarını atarsam, şey soyarsam. Şimdi bardaklarımızı yıkayalım. Şunları da burada alalım.
Bunları ben yıkamıştım. Ama tabii ki toz bilmem ne üstüne gelmiş ya. Ne kadar daha var ekmeğimiz?
Az kaldı ya. İki tane, üç tane acaba.
Kaç parça? 2-3 paket mi? Yine iyi.
Hmm.
Şimdi sayın takipçilerim burada. Daha önce biliyorsunuz sizlerle paylaşmıştım. Biberli ekmeğimiz. 2 tane mi çıkartayım?
Yeter.
Şöyle biberli ekmeğimiz. Maşallah, subhanallah. Ama yakın bir zamanda ekmeğimiz bitiyor zaten. İnşallah sizlerle tandır ekmek videosu paylaşacağım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü ekmek yapmayı bu tandırda daha doyamadım. Çünkü çok az ekmek yaptık değil mi ondan?
Hmm.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi çayımızı koyacağız. Ay. Ya bak çok güzel de olmuş. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya suyun da faydası şey var.
Hı?
Şimdi bazı sular çok koyu yapıyor böyle. İşte rengi çok şey oluyor, kötü oluyor böyle.
Ama bu hazır su. Yani hazır suyu da çok güzel oluyor. Ama gidip Narlıca'dan su dolduralım. İnşallah. Oradaki suydan kullanalım. Ben onu içmeyi bile çok seviyorum. Dağların altından geliyor. Hı. Çayımız da hazır.
Hmm, kaynak suyu. Bahçe şimdi yemyeşil olmuş bahçe, ne güzel.
Ben gerçi daha ikindi zamanın olsun. Gör maşallah. Şimdi sayın takipçilerim burada kahvaltımızda şükürler olsun Rabbimize. Burada tandır ekmeğimiz. Bismillah. Tandır ekmeğimiz, biberli ekmeğimiz. Vazgeçilmez bizim tandırlı biberli ekmeğimiz. Burada da domates salatalık bahçemizden. Ama bu domates bahçemizden değil yani. İki tane toplamıştım bahçede ama bunlar bahçeden değil. Burada semizotu salatası. Zaten bu başlı başına bir kahvaltı. Burada biberimiz, bahçemizden rokamız. Buradan bir takipçim adını hatırlayamıyorum. Demiş ki Lamia Hanım, Roka topladığın zaman içim gidiyor demiş o rokalara. Bana yorumlarda yazarsa ona buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Onu buradan öpüyorum. İnşallah gelir bana ziyarete ve bu rokadan ona kısmet olur. Burada da zeytinimiz, siyah zeytin ve vazgeçilmez tuzlu yoğurdumuz ve en güzeli de çayımız burada. Ben burada hangi çayı seçeyim?
Hepsi aynı.
<laughs> Baş köşedekini seçeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, hakkınızı helal edin. Biz kahvaltımızı yapacağız. Burada videomu sonlandırıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bana destek olmak istiyorsanız bana sevdiklerinizle paylaşırsanız ve yorumlarınızı, beğenilerinizi like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.